Merhaba sevgili oğlaklar. Zihninizde dönüp duran fikir ve görüşleri kendinize saklamak isteyebileceğiniz bir gündesiniz. Ancak içinizde yaşadıklarınızı ve aklınızdakileri çevreyle paylaşmalısınız. Birçok insana fayda sağlayabilirsiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep burcundaki Ay dört elli birde Satürn'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra altı yirmi ikide Yay burcuna geçecek. Bugün derin ve karamsar duygular yerini iyimser ve neşeli duygulara bırakabilir. Dış dünyaya daha cesur yaklaşabilir, yeni deneyimlere açık olabiliriz. Seyahatler, eğitim, yabancı kültürler ve yurt dışı bağlantılı konular daha fazla gündemimizde olabilir. Bugün Aslan burcunda ilerleyen Venüs ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki üçgen açı kesinleşecek. Aşk, ilişkiler, çocuklar ve maddi konularda sürpriz fırsatlarla karşılaşabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz